Evet Emel'cim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi aracımıza ilk gel bindiğimizde elimizde kontak anahtarı oluyor, değil mi?
Hı hı.
Kontak deliğine takıyoruz. Öne doğru bir iki kademe çevirdiğimizde elektrik geliyor. Bizim start stop düğmesiyle aynı işi yapıyoruz. Bir kere dokunduk muydu aracımıza elektrik geliyor ve ekranımıza burada ışıklar yanıyor. O ışıklar söndükten sonra çalıştırıyoruz aracımızı ama önce tabii yapmamız gerekenler var çalıştırmadan önce. E, koltuk ayağıyla başlıyoruz.
Evet.
Burada mandalımız var. Parmaklarımızla yukarı çekip öne arkaya hareket ettirebiliyoruz. Bir mandal yine koltuğun yan tarafında yukarı doğru boyumuzu yükseltebiliyoruz. Şu kaputun beyazlığını görecek şekilde boyumuzu yukarı yükseltiyoruz. Tamam mı? Sonra e, gene sırtımızı da yuvarlak bir kol var. Öne arkaya hareket ettirebiliyoruz sırtımızı. Çok dik olmayacak, çok yatık da olmayacak. Bileklerimiz direksiyon simidinin üstüne geliyorsa en ideal ayarımız bu. Burada amaç sol ayağımızla debriyaja sonuna kadar basabilmek.
Hı hı.
Çünkü vites değiştirirken ve duracağımız zaman muhakkak debriyaja sonuna kadar basmamız gerekiyor, döver gibi.
Tamam.
Bırakırken sever gibi yavaş yavaş bırakacağız, tamam mı? Sonra ayarlarımız bitti miydi? Kemerimizi bağlıyoruz. Hatta ben bunu şöyle kısalttım. Yakoke aynalar diye e, hatta gruba da yazdım.
Hı hı.
Nedir yakoke? Yarım kontak, koltuk ayarı, kemer, sonra aynalar. Tamam mı?
Tamam.
Aklınızda kalsın diye. Burada okların üstünde ışık var bak. E, iki tane tuş var daha doğrusu. Soldaki ışık yandığında sol aynamızı ayarlayabiliyoruz. Oklarla hareket ettirebiliyoruz. Ayarımızı yaparken arka kapı kolunu şu ortaya getiriyoruz.
Hı hı.
Ön kapı kolu da sol aşağıda kalıyor. Arabanın beyazlığını çok az göreceğiz. Amaç yolu görmek. Tamam mı? Sonra sağ ışık yandığında gene sağ aynamızı aynı şekilde arka kapı kolunu ortaya getiriyoruz. Ön kapı kolu aşağıda kalıyor. Beyazı az görüyoruz. Yolu tam görüyoruz.
Hı hı.
Uzak noktaya kadar şu an sağ şeridi görebiliyorum. Sonra arka camı görecek şekilde dikiz aynamızı yine manuel olarak oynatabiliyoruz. Şu an arka camı, arkadan gelenleri buradan görmen lazım. Göz ucuyla baktığın zaman. Sonra artık ayarlarımız bittikten sonra debriyaja basıp starta bir daha dokunduğumuzda motor çalışıyor. Tabii genelde boşta çalıştırmamız daha sağlıklı. Çünkü olur da ayağımız hani kasılırsa, bırakırsak vites birdeyken ne yapar? Araba hareket etmek ister öne doğru.
Evet.
O yüzden boşta çalıştırıyoruz. Sonra hazırsak debriyaja basıp e, vites bir yapıyoruz. El frenimizi indiriyoruz.
Sol sinyal veriyoruz. Önümüzde araba olursa yakın tam sol yapıyoruz. Ama şu an araba yok. O yüzden yarım tur yapsak yeterli. Sonra yolu kontrol etmeye başlıyoruz. Debriyajı yarıya getirdiğimde hareket başlıyor. Hareket başladığı zaman gaza dokunup debriyajı yavaşça bırakıyorum.
Ha, debriyaja sürekli basmıyor mu?
E, vites değiştireceğimiz zaman basıyoruz.
Ha.
Bir de e, hareket etmeden önce ayağımız debriyajda oluyor vites biri aldığımızda. Hareketi başlatmak için kullanıyoruz. Şimdi gaz verdikçe motor bağırıyor. Bak devir ikiye geçti. Diyor ki vitesini büyüt. Yani ikiye alıyor. bir ile kalkmıştık. Bir kalkış vitesimiz, hemen gazı bırakıyoruz. Debriyaja basıyoruz. Vitesimizi ikiye alıyoruz. Sonra debriyajı yukarı doğru bırakırken gaza tekrar dokunuyoruz. Duracağımız zaman gazı bıraktık. Debriyaja bastık. Tatlı tatlı frenin boşluğunu azaltıyoruz. Sonra durduktan sonra vitesimizi bire alıyoruz. Gene kalkış vitesi bir. Kaçta durursak duralım muhakkak bire alıyoruz vitesimizi.
Tamam.
Bugün zaten birden ikiye, ikiden bire çalışacağız. Yani kalkışlarda bir ile kalkıp sonra hızlandıktan sonra ikiye. Gene yavaşlayıp tekrar bire. Bunlara çalışacağız bugün. Şimdi sarıyı gördüm müydü? Şimdi burada eğim olduğu için sağ ayağım frende bak. Bıraktığım zaman kayıyor.
Hmm.
O yüzden ayağım frende. Debriyajı yarıya getirdiğimde freni bırakıyorum. Sağ ayağım gaza basıyor. Sonra debriyajı yavaşça bırakıyorum. Debriyajı birden hiçbir zaman hızlı bırakmıyoruz. Sonra yine motor bağırmaya başladı. Devir ikiye geçti. Gazı bırakıyoruz. Debriyaja basıyoruz. Vites iki. Sonra yavaşça bırakıyoruz debriyajı. Gaza dokunmaya devam ediyoruz. Bir kalkış, kalkış vitesi demiştik. yirmiye kadar hızlanıyor. Sonra e, ikiye aldığımızda otuz da normal tempomuz. kırka kadar çıkabiliyoruz. kırktan sonra zaten gene vitesimizi büyütüyoruz üçe. Döneceğimiz zaman sinyal veriyor. Sağa döneceğim zaman sağ sinyal. Gene yavaşlayıp biri alıyorum. Niye? Çünkü yolu kontrol etmem lazım. Döndükten sonra direksiyonumuzu düzeltiyoruz gideceğimiz yöne doğru. Gene hızlandık. Bağırıyor. Değil mi? Sesten anlıyoruz. Hemen vitesimizi büyütüyoruz. Eğer vites büyütmeyeceksem devir ikiye geçmeyecek şekilde gaza basmam lazım. Gene sağa döneceğiz. Sağ sinyal veriyoruz. Yolu kontrol edip dönüşümüzü yapıyoruz.